Evet, merhaba arkadaşlar, ben Matmiça ve bugün sizlere Crazy Vlog çekeceğim. <coughs> Crazy Vlog çekeceğim dediğim gibi. Ee, evet, kanalımızın ismi değişti, Crazy Miners T R oldu. Ee, iki abonemiz var, otuz üç görüntülenmemiz var. Ve masama kuş sıçmış. <laughs> Burada da kuş var. Evet, dediğim gibi adımız değişti. İnternetim düzelince daha çok video gelecek kesinlikle. Ee, ama internetim ne zaman düzelecek onu bilmiyorum. İşte yani en fazla bir buçuk ay ve iki ay diyelim. Kaç videomuz var galiba? sekiz videomuz var galiba. Intromuz değişti. İşte böyle beş kişiyiz şu an. Ee, Salih, Sencer, Ahmet, Cemal, Emin, Furkan, bir de ben işte. Furkan. Ee, bu kadar. Bugünlük de videomuz bu kadardı. Crazy Vlog, yani, e, Crazy Miners T R'den herkese iyi günler.